Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda hafif tankı inceleyeceğiz. Battlefield bir içerisindeki hafif tank bakalım neymiş, ne değilmiş hep birlikte görelim. Diğer tanklarda da olduğu gibi üç farklı hafif tank versiyonumuz var arkadaşlar. Kaplamanızı yine istediğiniz gibi seçip merak ederseniz özelleştirden kaplamanın nasıl göründüğüne bakabilirsiniz. Uzmanlıkları zaten anlatmıştım. Asıl silahımızda istediğinizi seçip yakın takviye hafif tank ile başlayalım. Bakalım nasılmış. Yakın takviye yancı ve hafif howitzer olmak üzere devam edeceğiz. Yakın takviye normal piyadeye yönelik, ara sıra da vasıtaya yönelik olmak üzere güzel bir tank. Belli başlı durumlarda kullanılabilir. Benim çok tercih ettiğim bir tank türü değil arkadaşlar. Çünkü e, diğer iki versiyonu ya piyadeye yönelik ya da vasıtaya yönelik veya hem piyade hem vasıtaya yönelik daha etkili geliyor bana bu tanktan. Hafif tankların canı çok düşüktür arkadaşlar. Yani çabuk hasar alır. Diğer tanklara göre daha fazla hasar alır. Normalde biliyorsunuz diğer tanklarda anti tank fırlattığımız zaman e, ne kadar vuruyordu? yirmi bir vuruyordu. yetmiş dokuz can kalıyordu zaten şeyde, tankta. Bakalım bunda kaç vuracak? Bir tane attığımız zaman yetmiş bir canı kaldı. Yani yirmi dokuz vurdu arkadaşlar. Bu da hafif tankın daha fazla hasar aldığını kanıtlar. Dayanıksız bir tanktır. Diğer tanklardan gelen mermilere daha da dayanıksız. Hemen patlar yani, ona çok dikkat etmek lazım. İyi kullanmak gerekiyor. Birinci silahımız bu şekilde bir top. Tanklara vesaire çok fazla hasar vermez arkadaşlar. Normal bir hasar verir. Atları falan tekte alır. Onu biliyoruz. Piyadeleri de aynı şekilde ama e, uçakları da alabilir. İlya falan değilse. Ancak öyle çok fazla bir hasar durumu yok bu versiyonda. Bu da piyadelere karşı gene normal hasar veren bir makineli tüfek. İkinci seçeneğimiz. Üçüncüde acil palet tamirimiz var. Palet arızası olursa tank hareket etmeyeceği için hemen üçe basıp acil tamir yapıp devam edin. Veya öyle bir seçenek yoksa repair yapmanız gerekecek. Onu da söyleyeyim. dörde basarsanız da bulunduğunuz yere böyle sıhhi sandık ve mermi sandığı bırakacaktır. Arkadaşlarınız faydalansın diye. Arkadaşlar bu versiyonumuz bu şekilde. Dilerseniz tamirimizi de yapıp bu şekilde kendinizi tamir edip sık sık bunu kontrol edip devam etmeniz lazım. Yoksa işler sıkıntıya girer arkadaşlar. Dilerseniz ikinci versiyona geçelim. Evet, ikinci versiyonumuzda yancı hafif tank var arkadaşlar. Benim çok tercih ettiğim piyadelere yönelik olarak e, tasarlanmış bir tank bu. Yancı hafif tankı alalım.
Burada arkadaşlar öncelikle piyadelere karşı splash damage'i çok yüksek olan e, bu silahı kullanıyoruz. Gayet etkili, gayet güzel bir silahtır. Bu da yine piyadeler için biçilmiş kaftan. iki üç atışta veya üç dört atışta rahatlıkla her piyadeyi öldürebilecek oldukça güçlü bir silah. Her ikisi de. Yani bu daha çok kalabalık grupların içine sıkmak için, e, onların canı azalsın veya tanklar repair yapamasın diye örnek veriyorum. Bu da piyadelere karşı tek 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 böyle bu şekilde kullanılmak üzere harika bir e, tank versiyonu. üçe bastığımızda yine acil palet tamiri seçeneğimiz var. dörde bastığımızda da bulunduğumuz yere mayın bırakıyoruz arkadaşlar. Bu tank versiyonunda mesela tren geçecek buradan illaki. Düşman treni örnek veriyorum. dörde bastığımızda böyle bulunduğumuz yerlere mayınları bırakıyor. Gördüğünüz gibi. Haritada da, mini haritada da gördüğünüz gibi mayınlarımız burada. Tren veya herhangi bir vasıta, tank, at, hafif vasıta her neyse buna temas ettiği zaman olanlar oluyor. Böyle bir tank versiyonu kıymetli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, son hafif tank versiyonumuz hafif howitzer tankı. Benim en sevdiğim tank versiyonu bu arkadaşlar hafif tank için. Oldukça etkili bir hafif tank versiyonudur. Vasıtalara aşırı derecede hasar veren bir topu var. Oldukça ağır giden bir top. İsabet ettirmeniz için bayağı yukarı almanız gerekebilir. E, asıl silahımız böyle bir makineli tüfek. Piyadelere normalden daha fazla hasar verir. Çok etkili bir makineli tüfek olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer böyle ateş eden bir tank görüyorsanız zaten howitzer'dır. Oradan uzak durmakta yarar var. Tank topu olarak da normal tanklara gerçekten bayağı fazla hasar veren bir topu var. O sebeple küçük bir tank ama oldukça etkili. Benim tercih etme sebebim, en sevdiğim tank olmasının sebebi de hafif tank içerisinde bu arkadaşlar. Top dediğim gibi bayağı ağır. Yani nişan aldığınız yerin bayağı altına gidiyor. Neredeyse şöyle gördüğünüz gibi oldukça ağır bir şekilde düşüyor aşağıya ama çok sağlam hasar veriyor. Ben bununla koca bir ağır tankı tek başıma patlattığımı biliyorum. Neredeyse üç atışta falan kullanmakta yarar var. üçe bastığımızda yine acil tamir seçeneğimiz var. Herhangi bir hasar alırsak direkt tamir olabiliyoruz. dörde basınca da sis bombamız bizlere hizmet veriyor. Bu şekilde şöyle isterseniz bir hasar verelim ve üçe bastığımızda canımız seksen ikiye çıktı gördüğünüz gibi. Yani şu evin içine atmak istediğimiz zaman şöyle falan tutmamız lazım diye düşünüyorum. Uzak mesafelere atarken çok bir şey beklemeyin arkadaşlar bu topla. Bu biraz orta mesafe sınırlarına kadar ancak etkilidir. Yani buralarda tank falan varsa gözünün yaşına bakmaz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hafif tankı inceledik. Battlefield bir içerisindeki hafif tank neymiş ne değilmiş bunu görmüş olduk. Umarım sizlere faydası olmuştur. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.